Herkese merhaba. Bugün şişen balonlar deneyiyle sizlerleyiz. Doruk, deneyimiz için malzemelerimiz neler?
Şişe, sirke, karbonat, balon.
Güzel. Şimdi neyle başlayacağız?
Balonlarla.
Evet, balonlara ne koyalım?
Karbonat.
Hadi bakalım, balonlarımıza karbonat koyuyoruz. Evet, yeterli. Şimdi ikinci balonumuza geçiyoruz. İkinci balonumuza da bir kaşık sirke koyalım. Sonra bir diğer balonumuza da yine karbonat koyuyoruz. Güzel. Şimdi şişelerimize ne koyacağız? Şişelerimize ne koyalım?
Sirke.
Sirke güzel. Koy bakalım. Koyalım sirkelerimizi de. Güzel. Diğerine de. Güzel. Ve son şişemize de koyuyoruz. Şimdi bu aşamada ben Doruk'a birazcık yardım edeceğim. Çünkü balonların ağzını geçirmesi biraz zor. Sen de tut bebeğim. Birlikte açmayı deneyelim. Şimdi ne yapıyoruz? Şişelerimizin ağzına balonlarımızı koyuyoruz. Bir. Diğerini de koyalım Doruk. Bana yardım eder misin?
Yardım ederim.
Teşekkür ederim. İki. Ve son balonumuz.
Üç.
Tut bir tane. Şimdi içindeki karbonatları tek tek dökeceğiz. Hadi bakalım. Bakalım şişecek mi? Dökülsün, dökülsün, dökülsün. Harika. Tut bebeğim. Tut, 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 tut. Tam şişeye getiremedik sanırım. Ben yardımcı olayım. Sen diğerini yap o arada. Sen diğerini yap. Ben bunu tutuyorum. İkinci balonumuz da şişiyor. Bu aşamada tutman lazım. Bir diğer balona geç. İstersen tutabilirsin yeşili.
Yeşil ha?
Güzel. Hadi üçüncü balonu da şişirelim. Hadi üçüncü balonu da şişiriyoruz. Tut şimdi iyice. Tut, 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 tut. Tut. Tut, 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 tut. Harika. Biz öncesinde şişelere biraz daha fazla sirke koymuştuk. Siz de sirkeyi bol koymayı unutmayın. Balonlarımız şişiyor. İçine koyduğumuz sirke ve karbonatın fazlalığı ne kadar fazla olursa o kadar çok şişer. Ortaya çıkan gaz balonlarımızın şişmesini sağlıyor. Doruk.
Şu çok şişti.
Evet. Ortadaki de çok güzel şişti sanki, değil mi?
Sırtımı nasıl?
Doruk, bana bir el sallar mısın? Hoşça kal. Yeni deneylerde görüşmek